Şöyle yavaş yavaş yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. İnsanlar çok sabırsız olmuş. Ah. Yok yok sorun yok. Zaten e, buradan doğru eve doğru geçiyorum. O yüzden sorun değil. Çünkü yayın devam ederek yavaş yavaş yürüyeceğim. O yüzden problem değil. Şarjım, yedek şarjım var ama nedense kablo almadı şarjı. Ee, şey yapmadı. Sorun oldu. O yüzden böyle yavaş yavaş şarj bitene kadar eve doğru devam edeceğiz. Sahilde bu kadar canlı yayın yeter. Bayağı bir yayın yaptık bugün. Yeterli diye düşünüyorum. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Burası Uğur Mumcu Meydanı. Biz buradan doğru yavaş yavaş yukarı doğru çıkacağız. Ee, diğer kanalımdaki canlı yayın da devam ediyor bu arada. Kapatmadım. Ee, açıkçası. Şöyle göstereyim size. Burası Uğur Mumcu Meydanı. Gerçekten çok kalabalık. Şöyle bir tane video yapalım. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olasın. Modlar o yayında mı? <laughs> Buraya yayına gelmediler. <laughs> Bizim modlar. Sahile iniyorum diyorum. Kimse o, o yayını bırakmadı. Herkes orada. <laughs> Neyse yavaş yavaş ben de gidiyorum zaten. Şöyle göstereyim biraz sahili.
Bugün anlayamadılar burada ikinci yayın açtığımı. Şöyle devam edelim, sahile doğru, yukarı doğru çıkalım.
Ne yapayım yavrum? Yukarıda mı? Aşağı mı? Yani anahtarı yanına aldın mı?
Anladım. Orada sohbet koy desen o zaman. Neyse o yayını kontrol etsinler. Sorun yok. Bu yayın bende nasıl olsa. <laughs> Ben bu yayını kontrol ediyorum. Problem yok. Bakın şöyle göstereyim biraz. En son artık açılmış. Yavaş yavaş restorasyon bitmiş tabii. Ama ne olacak bilmiyorum. Hani ne, ne olarak kullanılacak. Bakın çok eski bir bina burası. Eski e, askeri gazinoydu ama şu anda artık ne olacak bilmiyorum. Yeni açıldığı zaman. Şimdi şöyle. Çok güzel bir bina gerçekten. Ben çok beğeniyorum. Neyse ki restorasyonda da biraz bozmamışlar Allah'tan. Normalde bozuluyor restore edilen her bina. Ama bu, bu aslında uygun kalmış. Ya evet inşallah. Çok güzel bir yer çünkü içi de harika. Ben içine yıllar önce girmiştim. Yani ne zaman da doksanlarda falandı. İçine girmiştim. O zaman askeri gazinoydu bu. Askeri kullanılıyordu. Hani belirli şey dışına girmek yasaktı. Ama girmiştim, görmüştüm. İçerisi de çok güzel.